Hala inanamıyorum ha. Şimdi biz nişanlı mıyız?
Efendim Derya?
Canım ne yapıyorsun?
Çalışıyorum. Ee, şey ya bir banka işi yapıyorum da telefon üzerinden. Telefon gerek yani bana. Bir şey mi oldu?
Bir şey olmadı. Ben sana gelmek istedim de.
Ama ben dışarı çıkacağım. Yani dışarıda da işlerim var arkadaşlarla.
Ertelesen biraz. Ya ben çok sıkıldım da evde lütfen.
Tamam. Ne diyeyim Derya? Gel.
Tamam ben o zaman hemen çıkıyorum.
Babanla mı konuştun?
Hayır.
Bir yere mi gidiyorsun?
Burak çağırdı. Burak'a gidiyorum.
Hiçbir yere gitmiyorsun Derya.
Ne yapıyorsun anne?
Hiçbir yere gitmiyorsun.
Bak seninle kavga etmek falan istemiyorum. Ben şimdi çıkıyorum. Arabama biniyorum ve Burak'a gidiyorum. Tamam. Gidince de sana selfie atarım.
Derya.
Ne yapıyorsun anne ya? Bırak.
Beni sonradan pişman olacağım şeyler yapmaya zorlama. Gitmiyorsun dedim.
Ay yapma o zaman. Karışma. Çekil.
Derya, gitmeyeceksin o pisliğe dedim.
Anne. Anne aç şu kapıyı.
Aklın başına gelene kadar o odadan çıkmak yok sana.
Anne aç şu kapıyı ya. Ne yapıyorsun? Babamın sana yaptığını bana yapıyorsun. Farkında mısın?
Derya, gitmeyeceksin o çocuğa.
Anne sen beni böyle durdurabileceğini mi zannediyorsun? Hı? Sen kızını hiç tanımadın mı? Aç şu kapıyı. Peki karnımdaki bebeği ne yapacaksın?
Ne? Ne bebeği?
Ben müjdeyi babam gelince verecektim ama sen böyle yaptığın için şimdi söylemek zorunda kalıyorum.
Derya, yalan söyleme bana. Bana yalan söyleme. Hamile olamazsın. Hayır, hamile olamazsın sen. Mümkün değil bu.
Burak'la evlenmeyi neden kabul ettim zannediyorsun?
Hayırdır Melek?
Enişte. Benim seni görmem lazım.
Hangi konuda?
Gelince anlatırım.
Bekliyorum.
Filiz. Filiz.
Buyurun Melek Hanım.
Arabayı hazırlasınlar. Çıkacağım ben.
Tamam efendim.
Anne. Nerede?
Serum takıldı oğlum içeride.
Mert'in durumu gayet iyi. Pansumanını da yaptık. Dinleniyor.
Görebilir miyim onu?
Tabii içeride. Rukiye Hanım buyurun. Benim odama geçelim.
Abi soracağım ben bunun hesabını ama görürsün bak.
Soracağız tabii oğlum. Az kaldı. Az kaldı, bitireceğim onun işini. Sen hiç merak etme. Ben onu burada barındırır mıyım? Hı? Anneme söyleyeyim çorba yapsın mı sana? Oğlum sıcak sıcak Arabaşı çorbası.
Öyle mi diyorsun?
Anneme söyleyeyim hemen.
Hemşire hanım. Kardeşim çorba içebilir mi?
Aa, tabii tabii içebilir, hiçbir sorun olmaz.
Yine de bir doktor hanıma sorsak mı?
Yani lüzumu yok aslında ama ille de soracağım diyorsanız doktor hanım çıktı.
Nereye çıktı?
Bilmiyorum, aceleyle çıktı, bana bir şey söylemedi.
Tamam, teşekkürler.
Hoş geldin Melek.
Hoş bulduk enişte.
Hayırdır?
Yıllardır kapanmayan yarana merhem olmaya geldim enişte. Bu telefonda duyacakların senin yarana merhem olacak. Ama çok insanda yaralar açacak.
Halide Hanım.
Burak'ı çağır bana.
Ha, e, abi.
Kim o Fiko? Gene komşu teyzen mi? Ne oluyor lan?
Halide. Ne oldu? Böyle sokağın ortasındasın. Gelsene içeri. Çayımız kahvemiz var. Gel konuşuruz.
Buraya seninle konuşmaya gelmedim Burak. Seni uyarmaya geldim. Bu insanları daha fazla kışkırtmaya devam edersen daha kötü şeyler olacak.
Mesela
Burak sen burada ne yapıyorsun? Hı? Niye geldin buraya?
bir şey yapmaya çalışmıyorum. Gördüğün gibi ev aldım. Restore edip oturacağım.
Git buradan Burak. Bu insanlar seni burada istemiyor. Bu mahalleyi terk et.
Burak! Halide! Lan! Hayır! Hayır!